Selam milli.
Orço.
Buyurun beni.
Millet Jim Carrey'e haber verin. Babasının penguenlerinden biri bulundu.
Ne oldu? Niye gülüyorsunuz ki anlamadım. Ne oldu ki? Ne oldu ha?
Ya oğlum Allah aşkına ne demek ne gülüyorsunuz ya? Evden çıkarken hiç aynaya bakmıyor mu kardeşim sen?
Baktım güzel kardeşi.
Oğlum bu ne?
Frank.
<laughs> Hadi ya. İsviçre frangı mı, Fransız frangı mı?
Oğlum Frank kalktı, Euro'ya geçseydin bari.
Vallahi millet açlık sizin başınıza vurmuş. Yemin ediyorum başınıza vurmuş.
Orçun. Kardeşim, güzel kardeşim.
Heh.
Birincisi buna frank denmez. Frak denir. Ayrıca biz Cumhuriyet Balosu'na gelmedik.
Allah Allah. Ya güzel kardeşim ne yapayım ya? Bizim devlet tiyatrolarında Reşat abi var ya bekçi. Onun yanına gittim. Abicim dedim güzel bir akşam yemeğine davetliyim. Bana kostümlerin arasından güzel bir kıyafet seç ver dedim. Bunu verdi. Ne oldu? Bol mu gelmiş? Anlamadım ki ne oldu ki?
Yürü kardeşim hadi yürü girelim içeriye hadi.
Herhalde girelim yani. Birazdan belediye gelip arkadaşımızı Antarktika'ya gönderecek.
Ya bir dakika bir dakika. Arkadaşlar lütfen doğru söyleyin. Sizce soylu ve zengin göstermiş miyim?
Aynen öyle. İmparator penguen gibi olmuşsun.
Bana bakın ha. Bana bakın. Bana bakın burada çok ciddiyim. Eğer içerideki tikilerin yanında da benimle böyle dalga geçerseniz küserim vallahi sizle.
Aa olur mu Orçocuğum? Biz tikilerin yanında seninle dalga geçer miyiz? Zaten burada geçtik ya.
Eyvallah kardeşim.
İnşallah menüde balık vardır. Aç kalmasın çocuk bari.
Şş, geliyorlar.
Arkadaşlar bir yemek ısmarladılar diye hemen yavşamayalım tamam mı? Ağırdan alın biraz.
Evet ha, mesafeyi koruyor. Vay kardeşlerim gelmişler be. Furkan kardeşim, mavişim, Fikirtepe bankalar. Hoş geldiniz kankalar. Ne haber lan küçük beyoğlu? Ya vallahi böyle hepimiz birbirimizle tokalaşacaksak sabaha kadar sürer. Öğle yemeğinde pas geçtiğimizi düşünürsek ooo.
Arkadaş haklı. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar.
Ferit, gel sen de benim yanıma otur.
Ali, sen istersen böyle geç ha.
Yok ben senin çaprazına oturayım.
Ha öyle şey yapayım diyorsan. Dikopatçığım, canım benim. Sen istersen böyle geç ha. Demin dikkat ettim de karşı tarafta kuramdel var.
Ay! Ya, bir kurem deli. Yok ben Arkim'in yanına oturayım.
Ha, iyi otur Arki'nin yanına sen de.
Ay resmen mahalle düğününe gider gibi gelmişler ha.
Orço kardeşim, vallahi frak süpermiş.
Eyvallah kanka.
Çok şeker. Modayla ilgileniyorsun ha?
Ya ayıptır söylemesi Milano'daki amcam modacıdır da arada bir tüyo veriyor işte bana. Beyler görüyorsunuz değil mi maldan anlayan nasıl anlıyor? Mal derken başka bir şeyi kastediyorum yanlış anlamayın ha Kamiller.
Ay be.
Siz efendim?
Bir saniye. Bıçaklı menü. Hocam, ben önden 1,5 portakallı ördek alayım. Yalnız portakal Washington'dan, ördek de Pekin'den gelsin.
Kızım ya adam 1,5 ördek dedi yani. Yuh.
Ne oldu, pahalı mı geldi ha? Pahalı mı geldi?
Ayıp ediyorsun Orço kardeşim. Sen istediğini söyle, fiyatını dert etme.
Eyvallah Furkan kardeşim, mavişim benim. Sonra ana yemek olarak da...
Orço. Abartmıyor musun abi?
Ne var Bayrampaşalı ya, Allah Allah. Arkadaşlarımızın içinden gelmiş, bizi yemeğe çıkartmışlar. Ana yemek olarak da fırınlanmış istakoz alayım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim yalnız, beni çok iyi dinle. Istakoz iyi pişmiş olsun, tamam mı? Vallahi geçenlerde bir ıstakoz getirdiniz, yemin ederim mö diye bağırıyordu hayvan. Düşün yani ıstakozu. Hem pişmemiş hem de inek taklidi yapıyor hayvan. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ali, arada böyle espriler yapıyorum ha senin için. Yaz bunları bir kenara, kullanırsan.
1,5 Pekin ördeği ve fırınlanmış ıstakoz.
Evet koç. İçecek olarak da hot drinks.
Anlamadım efendim.
Hot drinks Kamil. Allah'ım yarabbim ya. Görmüyor musun oğlum, işte burada yazıyor. Daha menüye hakim değilsin, ne biçim garsonsun sen?
Efendim o hot drinks. Yani sıcak içecekler demek. Sayfanın başlığı.
E işte tamam. Ben de çay istiyorum. Ne ukalalık yapıyorsun? Ukala ukala tavırlar sergiliyor burada.
Çay. Pekin ördeğinin yanında mı?
Evet, Çin çayı. Pekin ördeğinin yanında çok güzel gidiyor. Denemediniz mi lan? Denemedim demeyin sakın ha. Sen denemedin, denemedin mi? Allah vallahi sen denemedin mi lan? Allah'ım yarabbim, kimse denememiş. Dene dene, çok güzel. Ay be. Hadi koç getir onlardan bana bakayım.